İki katlı eski bir evdi. Anneannemin evi. Yani şarkılar, türküler, müzik vardı. Profesyonel olarak olmasa da. Çocukken en sevdiğim yiyecek dondurma olabilir. <laughs> Temel Reis bir kere vazgeçilmezimiz. He-Man vardı sonra. Onu da hatırlıyorum. Tabii ki Mickey Fare. <laughs> Sunarım ya, yani ne olacak yani? Caz ve halay mı dedin?
Evet.
<laughs> Abi, caz. <laughs> Tamam o zaman Ersen Sururi olsun. Cahit Kutrafalı, Kadir Evre.
Yuvaları yıktı.
<laughs> Ya ikisi de silinmese keşke yani.
Birini seç abi.
Ama o zaman Mozart demek zorundayım. <laughs>
Evet, CSO'daki arkadaşlar seni çok hoş karşılamayacak.
Bruce Willis oynasın o zaman. <laughs> Çangar Loves You vardı mesela. <laughs> Michael Jackson diyorum. Hayat bana iyi insan olmak gerektiğini öğretti. İnsan kazanmak, para kazanmaktan çok daha zor. Onu öğretti. Ve bir takım zorluklara göğüs gerip ilerlediğin zaman, bir şeyi zorlukla elde ettiğin zaman o elde ettiğin şeyin daha da değerli olduğunu öğretti.